Bakalım ağzına.
Evet, ne yapacaksın şu an, dolgu mu?
Evet.
Tamam.
Şunu koymamız gerekiyor. Aa, çok ağrıyor.
Tamam Gökçe, sabret. Acısı geçecek zaten. Tamam. Öteki dişini de yapıyor herhalde.
Bitti.
Bitti mi dolgu? Tamam. İyi, rahatladın mı Gökçe?
Oh, sonunda.
Geçti mi biraz?
Evet.
Tamam.
Ay, hazır annem yokken bari şunlardan yiyeyim birkaç tane. İlk çikolatadan başlayalım. Aa, anne, anne dişim ağrıyor. Anne, anne dişim ağrıyor.
Gökçe. Gökçe. Ne oldu annem?
Dişim ağrıyor.
Nasıl dişin ağrıyor? Ya almışsın eline tabii çikolata kutusunu, sakız vesaire olan şekerli yiyecekleri. Anneciğim ben sana sadece bir tane yiyebilirsin, sonra dişlerini fırçalayabilirsin demedim. Tabii ağrır dişin, ver bakalım şunu. Çok mu ağrıyor?
Evet.
Of, ne yapacağız ki ya?
Of, dişim çok ağrıyor ya anne.
Ne yapacağız? Doktoru çağırsak mı ya? Çok mu ağrıyor?
Evet.
Acaba hangisi? Üst dişim mi, alt dişim mi? Neresi?
Burası.
Ay. Dur hemen doktora. Dişçiye gidelim mi?
Hı hı.
Gidelim ama ya.
Gitmeyelim.
Neden? Korkuyor musun?
Hı hı.
Ya iyi de diş doktorlarından ya da doktorlardan korkulmaz ki kızım.
İğne yaparlar. Çok korkarım.
Hayır canım. Yani yapabilirler ama korkmamalıyız anneciğim, sağlığımız açısından. Tamam mı? Ne yapacağız? O zaman doktor çağıralım mı? Ben yine de doktor çağırayım, tamam mı?
Doktor çağıralım. Olur.
Dur ya, ama ne yapacağız? Doktor çağırayım çünkü yapamayız. Bir dakika, doktoru arayayım ben hemen. Diş doktorumuzu.
Çalıyor. Alo, iyi günler.
Dişim.
Biz diş doktoru için aradık ama. Evet, evimize gelecek. Bir muayene edilecekti.
Dişim.
Gelmiyor çünkü Gökçe korktuğu için oraya. Siz gelebilir misiniz rica etsem? Tamam, tamam. Teşekkür ederiz, bekliyoruz.
Of. Dişim.
Adresimiz vardı. Tamam, iyi günler. Tamam annem, hemen birazdan gelecekmiş. Sabret bakalım.
Ama dişim çok ağrıyor.
Vallahi anneciğim bilmiyorum ne yapsak. Fırçaladın değil mi dişlerini, fırçalamadın mı?
Fırçalamadım.
İşte düzenli fırçalamayınca da böyle oluyor. Ne yapacağız? Bir dakika, birazdan doktor gelir annem. Sabret birazcık da, olur mu?
Of, dişim ağrıyor.
Doktor geldi. Zile bastı. Dur bir dakika Gökçe. Hemen açacağım kapıyı.
Dişim çok ağrıyor.
Aa, doktor hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Neyim var? Dişim çok ağrıyor.
Dişi ağrıyor doktor hanım. Gel kızım bu tarafa. Doktor hanım görsün. Doktor hanım ne yapacağız? Dişi ağrıyor.
İlk ağzına bakmam gerek.
Tabii bakın buyurun.
Şöyle koyayım.
İsterseniz şurada rahat ederseniz oraya oturabilir Gökçe. Hı.
Burada var.
Orada rahat eder misiniz? Tamam.
Aç hadi ağzını. Ağzına bakalım.
Evet, orası daha rahat olacak sanırım. Oturdun mu Gökçe? Ne yapacağız doktor hanım?
Of. Dişim ağrıyor. Şu dişim de çürük ve şu. Dişim de çürük ve şu da çürük. İkisi iki tane dişi çürük.
İki tane mi dişi çürümüş?
Aha.
Olamaz. Peki ne yapacağız doktor hanım?
Ama dişlerini şimdi tedavi edeceğiz. Tedaviye dolgu edeceğiz. Diş ve tedaviye dolgu edeceğiz.
Niye gülüyorsun Gökçe? Dişinin ağrısı geçti galiba.
Biraz komik ama çok ağrıyor dişi.
Tamam hadi. Tamam hadi doktor hanım, başlayalım o zaman tedaviye. Çünkü duramıyor çocuk. Ne yapacağız?
Evet, bunlar şimdi bize lazım olacak.
Tamam doktor hanım.
Hemen başlıyoruz. <laughs> Aç bakalım Ağzımı.
Evet, ne yapacaksın şu an, dolgu mu?
Evet, şimdi evet.
Tamam.
Şunu koymamız gerek bir tane. Aa, çok ağrıyor.
Tamam Gökçe, sabret. Acısı geçecek zaten. Tamam. Öteki dişini de yapıyor herhalde.
Bitti.
Bitti mi dolgu? Tamam. İyi, rahatladın mı Gökçe?
Oh, sonunda.
Geçti mi biraz?
Evet.
Tamam. Baş.
Şimdi dişlerini iyi fırçalamalısın böyle ve iyi bakmalısın dişlerine.
Evet, gördün mü Gökçe, düzenli fırçalamak ne kadar önemli. Bir de bol bol şekerli yiyecekler, çikolata vesaire yiyor doktor hanım.
Evet, bir de bir tane bir tane yiyebilir bir tek.
Evet, sadece bir tane hakkı var ve
Ay, sıkıntı çektim nerede?
evet, bundan sonra düzenli fırçalamalısın. Ve abur cubur sadece bir tane hakkın var. Onu yedikten sonra da direkt fırçalamalısın Gökçe. Doktor hanımı duydun. Bundan sonra dişlerine çok iyi bakmalısın.
Tamam. Al bakalım şunu. Diş ve bundan sonra dişlerini düzenli fırçala. Tamam doktor abla. Sonra şekerleme yedikten sonra dişlerini fırçalıyorsun. Tamam.
Evet, duydun mu Gökçe?
Buldum.
Ne kadar önemliymiş. Dikkat etmelisin artık, değil mi? Bak şu an, evet, şu an ağrısı geçti ama yani bundan sonra dikkat edeceksin.
Evet, çok önemli.
Çünkü dişlerine dolgu yapıldı. Düzenli olarak fırçalayacaksın ve bir öyle devamlı şekerli çikolatalı yiyecekler yememeliyiz. Yediysek de bir tane hakkımız olmalı. Arkasından fırçalamalıyız. Çünkü dişlerimize kalıntıları kalmasın. Doğru mu doktor hanım?
Evet. Evet çocuklar, siz de dişlerinize iyi bakın. Dişlerinizi fırçalayın her gün abur cubur yedikten sonra. Anne ne zaman abur cubur verse yedikten sonra fırçalıyorsunuz. Sakın mutlaka sabah kalktığınızda da fırçalayın. Hem uyurken de fırçalayın çocuklar.
Evet.
Evet, duydunuz çocuklar, dişlerinize iyi bakın. Gökçe gibi sizin de dişiniz ağrımasını, dişlerinizin çürümesini istemiyorsanız mutlaka dişlerinize iyi bakıp düzenli fırçalamalısınız ve abur cuburları, çikolatalı, şekerli yiyecekleri aşırı yememelisiniz. Çok canınız istediyse birer tane sınırlandırabilirsiniz ve onları yedikten sonra dişlerinizi mutlaka fırçalayıp temizleyebilirsiniz.
Fırçalamazsanız da benim gibi dişiniz ağrır.
Evet. Öyle. Teşekkür ederiz doktor hanım.
Rica ederim.
Kendinize güzel bakın, sağlıcakla kalın.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın. Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Çantanızı unuttunuz doktor hanım. Olabilir Gökçe. Güle güle doktor hanım.
Güle güle.
Evet, gördün Gökçe. Bundan sonra dişlerine iyi bakmalısın.
Evet.
Dişlerini fırçalamalısın. Hadi fırçalamakla başlayabilirsin artık. Tamam mı?
Hemen dişlerimi fırçalayayım. Arkadaşlar siz de dişlerinizi fırçalayın. Like atmayı, abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Ben diş fırçalamaya gidiyorum.